A Para ekranlarına hoş geldiniz. Gayrimenkul raporuyla karşınızdayız. Konut sektörünü konuşacağız, gayrimenkulü konuşacağız. Birçok projeyi değerlendireceğiz. Stüdyomda çok kıymetli bir konuğum var. Fuzul Holding Yönetim Kurulu Üyesi Faruk Akbal bizimle birlikte. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Beyhan Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Oldukça önemli bir konu. Konut, gayrimenkul, barınma ihtiyacı aslında en önemli ihtiyaçlardan biri. Beslenme, barınma, bunlar çok temel ihtiyaçlar ve e, gittikçe değişen trendleri, gittikçe değişen eğilimleri var, e, farklılıklar gösteriyor. Bunları konuşacağız. Yeni projeler var. Oldukça fazla başlığımız var ama önce barınmayla başlayalım isterim. Barınma ihtiyacı tabii ki tüm insanların en birinci ihtiyacından biri ve e, konut sektörüne, gayrimenkule özellikle pandemi sonrası belki bakış açısı bu anlamda değişti. Bununla birlikte uluslararası cephede fiyatlarla ilgili yaşanan yükselişler belki birçok şeyi değiştirdi. Aslında yatırımcının fikrini, tüketicinin fikrini değiştirdi. Önce bir barınmayı ve konutu analiz edelim. Sonrasında değişen trendleri konuşalım.
Tabii barınma sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi insanlığın varoluşundan bugüne kadar en temel ikinci ihtiyacı olan Maslow'un hiyerarş, e, ihtiyaçlar hiyerarşisini biliyorsunuz. İkinci sırada barınma ihtiyacı geliyor. Bugün de pek bir şey değişmiş değil. Aynı ihtiyaç aynı derecede e, kendini hissettiriyor. Tabii dünyada barınma ne aşamada dediğimizde e, gelişmiş ekonomilere baktığımızda bu İskandinav ülkeleri, işte Kuzey Avrupa gibi ülkelerinde yüzde yetmiş beşlerin üzerinde e, bir ev sahipliği oranı var e, bu ülkelerde. Yine hatırlarsanız bu işte komünizmin daha yoğun olduğu Sovyetler dönemleri yüzde doksanların üzerinde e, ev sahiplikleri vardı o ilgili ülkelerde. E, O E C D ortalaması yüzde altmış birin üzerinde. E, Türkiye'ye baktığımızda ne yazık ki son yıllarda ev sahipliği oranında bir düşüş görüyoruz. Yani iki bin on dörtte yüzde altmış birlerin üzerindeyken Türkiye'de ev sahipliği oranı bugün geldiğimizde yüzde elli altılara biraz daha gerilemiş vaziyette. Ama tabii ev sahipliği tüm dünyada bir miktar gerilemeye devam ediyor. Yani sadece Türkiye özgü bir de durum da değil. E, tabii bunun sebeplerini belki birçok faktörle açıklamak mümkün ama e, en temel buradaki öne çıkan husus konutun bir barınma ihtiyacından ziyade artık bir lüks ihtiyaç yolunda gidiyor olması.
Konuşmak lazım Faruk Bey, dinleyelim sizden.
Tabii bunda e, gelir gruplarındaki dağılımın açılması, tüm dünyada iki bin, geçen bir rapor paylaştı, iki bin yirmide e, servet sahipleri tüm dünyada e, gelirlerini iki katına katlamışlar. E, sermayenin ekonomideki payı yüzde kırk beşten elli beşe çıkmış. İş gücünün payı yüzde kırk beşlere düşmüş. Tabii tüm dünya bununla bir mücadele içerisinde. Türkiye'de de bu etkilerini hissettiriyor. E, tabii Gayrimenkul edinme konusu dediğimizde işin sosyal boyutuyla baktığımızda bu bir barınma ihtiyacı. İşin ekonomik yönüyle baktığımızda gayrimenkul aynı zamanda çok önemli bir tasarruf ürünü. Çünkü insanlar birikimlerini bir şekilde tasarruf ederek ileriye dönük bir konut alma yönünde kenara koyuyorlar. Bu da ülkelerde milli tasarruf oranlarını arttıran en önemli birikim kalemlerinden birini oluşturuyor. Dolayısıyla vatandaşını ev almaya yönelik bir tasarrufa yönlendiren ekonomilerde milli tasarruf oranlarında pozitif bir artış görüyoruz. Öte yandan e, inşaat ekonomisi diye kimi zaman eleştirilen, ki hani betonlaşma diye belki zaman ifade edilen e, eleştirilerde de ne yazık ki zaman zaman çok acımasız e, bir şey ifadeler ortaya koyabiliyoruz. Açıkçası bunun, barınmanın sadece bir, şimdi baktığınız zaman konut dendiğinde akla gelen ilk ifadeleri söyleyeyim size. Bir yapılaşma, kira, inşaat, finans. Hani çok e, pragmatist e, ifadelerle konuşuluyor. Ama e, bir de şu karşısına da şu ifadeleri koyalım. E, barınma, tasarruf, sosyal anlamda aileleşme, haneleşme. Hane denen bir ifade, hane halkı diyoruz değil mi? Hani hane halkını siz bir inşaatla, bir betonla nasıl açıklayabilirsiniz? Çünkü toplumun ana kemirge, kemiklerini, omurgasını oluşturan e, yapılar hanedir. E, düşünün ki gençlerde bir evlenememe gibi bir e, durum ortaya çıksa ve bu da aile olma kavramını biraz daha bu, bu yöndeki eğilimi azaltsa, toplumun sosyal anlamda da ciddi bir dönüşümüne sebep verir bu. Dolayısıyla ev sahipliği hususuna biraz da işin sosyal boyutları itibariyle, toplumsal boyutları itibariyle bakmadığımız sürece e, konuyu eksik ele almış oluruz. E bir de tabii konuta erişim artık en önemli husus. Yani konut evet lüks değil, bir ihtiyaç ama öyle bir ihtiyaç ki erişilmesi çok zor bir ihtiyaç. Bu ihtiyacı da ortaya koyacak finansal anlamda enstrümanların zenginleştirilmesi gerekiyor. İşte dünyada baktığımızda işte bankacılık e, faaliyet alanı konut edindirmeye yönelik işte mortgage'lar gibi böyle birçok farklı finansal uzun dönemli e, vadeli e, krediler ortaya koymuşlar ama mesela sermaye piyasaları enstrümanlarını da aynı seviyede ortaya koymak gerekiyor. Çünkü Türkiye'de şu an geçenlerde işte sosyal medyada dönüyordu işte üç milyona kredi kullanırsa biri ev alırsa on üç milyon olarak geri ödüyor gibi. E tabii böyle bir e, finansal denklemle bir vatandaşın ev sahibi olması beklemek çok zor.
E, bu tarafta da zenginleştirici enstrümanları ortaya koymamız gerekiyor.
Şimdi çok önemli bir noktaya aslında değindiniz, oradan devam edelim istiyorum. Çünkü e, konut fiyatlarındaki yükselişten bahsediliyor. Bununla birlikte kredi faizlerinin yüksek olması özellikle konut alacak yatırımcı açısından biraz daha geri planda kalmayı sağlıyor. Çünkü e, fiyatlar bu anlamda e, ne zaman düşecek diye tabii ki soracağım. Onları sonraya saklıyorum mutlaka ama e, bir yandan da e, kredi faizlerinin bu anlamda yüksek olması aslında birikimi olan, ev almak isteyen ama E, belki de o kadar finansmanı bulunmayan kişiler için bir e, geri planda kalmayı sağlıyor. Bunun için alternatif projeler, alternatif yöntemler çıkmaya başladı. Ki ben bunu oldukça kıymetli buluyorum. Çünkü e, aslında e, önemli bir şekilde birikim yapmak istiyor, yatırım yapmak istiyor, birikimi var ama çok da e, bu anlamda borçlanmak istemiyor. Bunun için neler yapılabilir dediğimizde karşımıza aşamalı e, sistemler çıkıyor.
Evet.
Şimdi bunu sizden dinleyelim. Bu çok kıymetli. Çünkü burada e, bizi izleyen izleyicilerimizin belirli bir miktarda birikimi var. E, bir yatırım yapmak istiyor ama ev alacak kadar değil. Fakat e, bunun yerine belki bir arsayla bunu değerlendirmek istiyor olabilir. Nasıl değerlendirirsiniz? Önce sistemi sizden dinleyelim. İşleyişiniz, faaliyetleriniz bu anlamda nasıl ilerliyor?
Memnuniyetle. E, şimdi bir konut almak az önce ifade ettiğimiz gibi kolay bir erişim alanı artık olmadığı için, yani bir pahalı bir ürün olduğu için e, ve kredilendirme imkanları da bunu uzun vadelerde rahat rahat ödeme imkanları sağlayamadığı için bugünün gerek enflasyon koşulları, gerekse konutların fiyatları, gerekse emtiadaki fiyat artışları sebepleriyle e, biz burada gayrimenkul edinimini aslında iki temel aşamaya ayırdık. Biri gayrimenkul toprak sahibi olma konusunu e, hususu ve sonrasında da inşaat tarafında gerekli. Anadolu'da hatırlarsanız önce evimizin toprağını alırdık. Çevirirdik değil mi? Artık bilirdik ya burası bizim evimiz. Hani bu, ben burada oturacağım ama zaten toprağını alan bir insan da günün sonunda inşaatını da yapar, eviniz, evinde otururdu. Toprağını belirleyemediğiniz, yerini belirleyemediğiniz bir yerde veya o konut maliyetini ikiye bölemediğiniz, hani lokma o kadar büyük ki tek seferde yutmak çok zor. İki lokmayı ayırıp yutamadığınız sürece ev sahibi olmak zorlaşıyor. Biz de aslında temelde e, biraz bu Anadolu kültürünü aldık. E sonra mesela Avrupa'da ve Amerika'daki şeyleri incelediğimizde tabii temelde e, yatay yapılaşmanın getirdiği kolaylıkları biz şehir yapılaşmasında yaşayamıyoruz. Şimdi şehirlerin bir şekilde e, çekim merkezi olması, işte hızlı sanayileşmeyle beraber ticaretin merkezi işte İstanbul, Ankara, İzmir gibi, Bursa gibi yerlerde yapılaşmanın artması, bütün kütlelerin oraya doğru yoğunlaşmasıyla e, tabi burada bir pahalılık söz konusu oluyor. E, burada çalışan vatandaş, burada yaşayan, yaşamak isteyen vatandaş bu maliyeti, bu pahaları ödemekte zorlanıyor. Temelde aslında şehirleri böyle biraz daha çeperlere doğru yayabilsek, biraz daha o e, farklı e, çeperlerdeki yaşam alanlarını cazibe merkezleri haline getirebilsek, biraz daha da böyle yatay yapılaşmayı destekleyebilsek o bölgelerde teşviklerle olabilir, yaşam standartlarıyla olabilir. E, aslında biz bu yaşadığımız zorluğu biraz daha azaltabileceğiz, yayabileceğiz. Çünkü Türkiye'de e, çok şükür çok güzel bir toprak, çok güzel bir coğrafyada yaşıyoruz ve yayılabileceğimiz her iklim koşulu açısından da çok geniş bir coğrafya var. Fakat şehirlerimiz bu çekim kütlesel anlamda yoğunlaşmayı ne yazık ki fiyat pahalılığı olarak vatandaşa yansıtıyor. Biz aslında aldığımız feyzi bu Anadolu şeyinden aldık. Yani evin toprağını önce almak, sonra o evde yaşayabilmek fikri üzerinden yola çıktık. Yaklaşık bir buçuk senedir de buna çalışıyorduk. Son altı aydır da testlerini yapmıştık. Şimdi de e, piyasaya bu e, ürünü sunmuş olduk. E, tabii İngiltere, Avrupa'ya baktığımızda mesela orada toprak sahipliği konusu var. Landlord diye ifade edilen, hani toprağın sahibi ama orada inşaat yapılabiliyor, yıkılabiliyor, yeniden yapılabiliyor ama toprak sahibi her zaman orada standart kalıyor. Yine mesela Amerika'da işte önce e, toprak sahibi olduğun, sonra onun finansmanını sağladığın kurumlardan, sonrasında inşaat maliyetini, finansmanını tekrar sağlayıp ikinci aşamada da kendi evinizi bitirdiğiniz mesela modeller var. Tabii biz birebir kopyalama gibi bir şeye girmek istemiyoruz. Çünkü Türkiye'nin dinamikleri, Türkiye'nin beklentileri, Türkiye'nin toplum yapısı e, kendine özgü. E, biraz oradan, biraz buradan, bir de Anadolu'yla beraber bunu harmanladığımızda aşamalı konut sistemi diye bir modelle bunu e, nihayetlendirmiş olduk. E, çok şükür e, ilk yaptığımız projede çok yoğun talep almıştık. E, ve biraz da test ettiğimiz, çünkü aşamalı konut dediğimiz artık bize özgü yeni bir model. Nasıl ki biz e, doksan iki yılında tasarruf finansman sektörüyle başladığımızda bugün kanuni altyapısıyla beraber e, bir Türkiye özgü bir finansman modeli olduysa, aşamalı konutun da Türkiye'ye özgü bir konut edindirme modeli olması yönünde bir sorumluluk, bir mesuliyet taşıdık. E, dolayısıyla burada yapacağımız hatalar konusunda e, oldukça hassas davrandık ki ufak projelerle başlayıp biraz da test ederek, biraz böyle yakın e, müşteri gruplarıyla bunu test ederek başladık. E, çok şükür temelde ana mantığın işlediğini gördük. Ufak tefek eksiklerimizi de tamamladık. İkinci projemize çıktık. Eksiklerimizi tam üçüncü projemize çıktık. Şimdi dördüncü projemizle beraber binden fazla konutu aşamalı olarak biz vatandaşımıza son...
İstanbul'da ve nerelerde, onlardan da bahsedelim Faruk Bey.
Evet. Şimdi mesela aşamalı konutun temel prensiplerinden bir tanesi şu oldu bizim için. İstanbul'un içinde ama dışında yerler olması lazım. Ya da dışında ama içinde. Yani ne demek istiyorum?
İçinde.
Ya şehrin merkezinde arsanın artık böyle yüzük taşı gibi çok pahalı olduğu. Zaten konutun iki maliyeti vardır. Hatta üç maliyet diyelim. Biri arsanın maliyetidir. İkincisi inşaatın maliyeti. Üçüncüsü de müteahhitlik kârıdır.
Şimdi burada en önemli, şimdi müteahhitlik karıyla oynasanız da yüzde on on beşler seviyesinde bir şeyden bahsediyoruz. Oynama alanları belli. İnşaat maliyetleri dediğinizde zaten yapı denetim standartları belli, yönetmelikler belli, deprem kuşağındayız. Hani bunun getirdiği ihtiyaçlar belli. Burada da böyle hani malzeme konusunda çok oynayabileceği bir şey yok. Ancak iç şeyde işte ne bileyim ankastresidir, kapısıdır, camıdır. Bu gibi böyle oynama alanlarınız var. E o zaman maliyeti nerede asıl etkili değişim yapacağız? Arsada. Biz burada arsaları seçerken İstanbul'un böyle biraz daha çeperlerinde, neresi gibi? İşte örneğin işte Bahçeşehir'in arkası gibi, ne bileyim Arnavutköy gibi, ne gibi, gibi Pendik gibi, ne gibi işte ne bileyim Sancaktepe, Çekmeköy, böyle biraz daha şehri yayarak, hani biz de motivasyonumuz, çünkü şehri biz biraz daha böyle e, İstanbul'un farklı farklı merkezlerde yoğunlaşmasını ve bu yo- temel merkezdeki birinci bölgedeki o yoğunluğu yaymasını arzu ediyoruz. Hem deprem güvenliği açısından hem maliyet yönetimi açısından. Bu anlamda arsalara baktığımızda fırsat arsalar bulabildik. Bunları da kolektif finansmanla, yani çünkü biz müşterilerimizden ön talep topluyoruz. Yani bölge bölge hangi bölgede ne kadar müşterimiz aşamalı konuta talip olduğunu bize önceden başvurarak zaten biz bunları verilerimize tutuyoruz. Dolayısıyla şu an aslında çalışma alanlarımız belli. Arnavutköy'de yoğun talep almıştık. O yüzden son projemizi Arnavutköy bölgesinde ortaya koyduk. Tabii burada bir kolektif finansmanla da e, yüklü alımlar olduğu için vatandaş arsa maliyetini çok aşağı çekebiliyor. Çünkü normalde konut maliyetindeki arsa olarak baktığımızda yüksek bir maliyetken doğrudan alımla buna ortak olduğu için, yani bu e, gelire, bu fırsata ortak olduğu için ciddi bir e, fırs- e, kolektif finansmanın getirdiği bir avantajı yaşamış oluyor. Hem de ödemelerini de aslında ikiye yaymış oluyor. Yani konu, arsa tarafını hallettikten sonra inşaat tarafı Allah'ın izniyle gücümüz, kuvvetimiz yerinde olursa yaparız. E, ama burada ya yapamazsak, ya ödeyemezsek inşaatı kısmı var müşteriler açısından. Burada da empati duygusu olabildiğince yüksek çalıştırmaya gayret gösterdik. Burada da firmamızı bir sigorta şirketi olarak, yani bir e, garantör firma olarak ortaya koyduk. Dedik ki yani müşterilerimiz arsasını aldı ama inşaatını ödeyemediği takdirde biz bunun inşaatını tamamlamalıyız. Ki müşteri burada güvencede kalsın. Burada da aslında geliri ortak olarak e, bu işten aslında e, vatandaş günün sonunda ya konut sahibi olarak ya da e, yatırdığı arsa payından elde edeceği geliri hasılat payı olarak alarak e, bu sistemde e, yatırımını ve konut edinimini iki aşamada tamamlamış oluyor.
Faruk Bey, bir son dakika gelişmemiz var. İzleyicilerimizle onu paylaşalım. Borsa on bin puanı aştı. Son dakika bilgisi olarak bunu da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şu anda ekranlarımızda da görüyoruz Borsa İstanbul'u.
Ee, önemli bir yükseliş sayesinde on bin puanı aştı diyebiliriz. Bir son dakika gelişmesi olarak sizlerle paylaşalım ve Faruk Bey'le sohbetimize devam edelim. Tabii oldukça önemli avantajları var. Sizle e, sohbet ederken ben de önemli noktaların altını çizdim. Ee, özellikle tabii avantajlarına baktığımızda aslında bu anlamda en başta konuştuğumuz e, konut edinme alışkanlığını da belki bu anlamda destekleyecek bir proje. Bunu özellikle söylemek lazım. Çünkü e, bu toprak ve arsa e, alımı sonrasında mutlaka sizin de söylediğiniz gibi bir yapılanmaya mutlaka yatırımcılar gidecektir. E, görüşü bu anlamda hakim. Tabii özellikle e, biraz daha avantajlarını konuşalım isterim. Buradan çünkü kafasında böyle bir fikri olan, evet ben de böyle bir sisteme katılmak istiyorum diyenler neler yapmalı, nasıl bir yol izlemeliler? Çünkü oldukça önemli. Birçok mağduriyet yaşanmaması adına bu anlamda bilinçli bir şekilde gidilmesi önemli. Sizin söylediğiniz adımlar burada etkili olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle bu sisteme dahil olmak isteyen yatırımcılar, izleyicilerimiz neler yapmalıdır bu süreçte?
Şimdi öncelikle e, bizim burada hedeflediğimiz iki tane kitle var. Birincisi düşük ve orta gelir grubunda konut edinmekte zorlanan, o rakamları doğrudan ödeyip doğrudan evini satın alıp taşınabilecek düzeyde olanlarda zaten konut edinimde problem yok. Ama e, üretilen konutların ne yazık ki Türkiye'de çoğunluğu orta üstü segmente hitap ediyor. Ama talebe baktığımda çoğunluk orta ve daha düşük gelir grubunda yoğunlaştığını görüyoruz. Biz de burada özellikle bu kitleye yönelik konut edindirmeyi kolaylaştıracak bir model olarak bunu ortaya koyduk. Yoksa lüks konutta da bunu yapabilirdik. Ama bu sefer farklı bir motivasyona cevap vermiş olacaktık. Yani temel çıkış noktamız hani bir vatandaşımız daha ev sahibi olabilmek adına eğer biz de bir çözüm bulabiliyorsa bizim için en büyük huzur bu. E, o sebeple bölgelerine iyi karar versinler. Eğer konut edinme amaçlıysa, işte Avrupa yakasındaysa işte bizim Arnavutköy, Isparta Kule bölgelerine yoğunlaşabilirler. Bizim projelerimiz var buralarda. Yine e, Anadolu yakasındaysa Pendik'te. Şehir dışında talep gösterenler ön talep topluyoruz. Yani önümüzdeki günlerde mesela Konya ve Ankara bölgelerinde e, yoğun bir talep olduğunu görüyoruz. Bu bölgelerde bizim hedefimiz aslında bunu bütün illerimizde e, hayata geçirmek.
Şimdi onu da soracaktım. İstanbul dışında projeleriniz var mı diye, iyi oldu değindiniz.
Düşünüyoruz, düşünüyoruz. Çünkü konut ihtiyacı çok yüksek.
Hı hı.
Yani Türkiye'de e, konut edindirme yönelik ortaya atılacak her bir modelin en büyük destekçisi olmamız gerekiyor. Hani sadece aşamalı konut sistemi de tek başına yeterli olmayacaktır bunun için. E, yeni alternatif modelleri de çalışmalıyız. Çünkü sadece bankacılık finansmanına e, bırakılmış bir finansman yöntemi yeterli değil Türkiye için. Veya sadece inşaatı TOKİ yapsın. TOKİ'den bunu beklemek kurumlarımıza haksızlık. Zaten yüz, zaten üretiyor, on binlerce, yüz binlerce konut üretiyor. Ama yetmiyor. Özel sektöründe burada Belki kamu işbirlikleri burada ön plana çıkabilir. Çünkü kamu kuruluşların, mesela bizim şu ana kadar ortaya koyduğumuz projelerde kamu projelerinden ihale aldıklarımız, arsalarımız oldu. Yine e, gayrimenkul yatırım ortaklıklarının portföylerinde yer alan arsalar oldu. Çünkü Türkiye'de ciddi bir arsa stoğu var. Önemli olan bu arsa stoğunu piyasaya çekebilecek e, hareketliliği sağlamaktı. Mesela biz bu kolektif finansmandan dolayı şimdi e, ekonomik olarak da e, sıkı bir politikadan geçiyoruz son zamanlarda, biliyorsunuz. Ekonomik anlamda hani önümüzdeki yılların e, refahı için bugün bir takım bedeller ödüyoruz. Bu dönemde e, ekonomik anlamda e, arsalarını satışa çıkarma ihtiyacı olup da aslında piyasada böyle bir alıcı görmeyen çok firmalar vardı. Biz bu konuda talip olduğumuzda çok ciddi arsa stoğunda ortaya çıktığını gördük. Yani inanıyorum ki e, birkaç e, firma daha veya birkaç model daha, benzer modeller ortaya konulduğunda yıllık konut üretimine en az on on beş bin katkı sağlayabilecek, minimum ilk etapta söylüyorum, bir potansiyel görüyoruz burada ki son sekiz ayda sırf bizim e, kattığımız e, konut binden fazla oldu. Hani normal markalı konut geliştirme tarafında zaten arz etmeye devam ediyoruz veya sektördeki e, firmalar bunu zaten sağ, ama bir modelle sekiz aylık sürede bin konut daha piyasaya ulaşılabilir. Yani ekonomik konuttan bahsediyorum. Yani öyle lüks, kat, e, çok pahalı konutlardan bahsetmiyorum. Tam olarak vatandaşımızın barınma ihtiyacını karşılayabileceği ideal konutlardan bahsediyorum. E, binden fazla konut arz etme imkanı bulduk. Bununla da çok mutluyuz. E, daha da artabilir mi? Evet, artabilir. E, ama bunun biraz daha yaygınlaştırıcı politikalar üzerinde de e, çalışmak gerekecek.
Şimdi tabii çok önemli bir konu. Hep konut fiyatları ne zaman düşer, ev almak için ne zaman doğru zamandır gibi sorular geliyor. Özellikle arz tarafının desteklenmesi belki de fiyatların dengeye gelmesi açısından oldukça önemli olacak. Bunun da altını çizmek lazım sizin nezdinizde de önemli bir konuya değindiniz. Çünkü o konut arzı arttıkça aslında fiyat dengelenmesi de bunu sağlayacak.
Kesinlikle. Geçenlerde bir P W C ile Konutder'in e, bir raporu açıklandı. Üretilen konutların yüzde yetmişi orta üstü segmentteyken talep yüzde otuz yönünde. İhtiyaç duyulan konutlara yüzde yetmiş oranında talep varken üretim yüzde otuz oranında. Şimdi burada bir dengelenmeye ihtiyacımız var. Yani bizim şu an çok net çektiğimiz bir resim var. Ekonomik erişilebilir konut üretiminde eksiklik var. Bu tarafta özel sektörün inisiyatif alması gerekiyordu. Çünkü kamu tarafı zaten yapılacakları yap, yani zaten hani e, haksızlık edemeyiz. İşte TOKİ'si, Kiptaş'ı, birçok böyle veya belediyelerin inşaat e, iştirakleri bunu tamamlamaya çalışıyor ama burada özel sektörün e, taşıma potansiyeli göz ardı edilmemeli. Bunlarla da bir işbirliği yakalanmalı. Bu yakalanmazsa üretilen konutlar Ortaya çıkacak talepleri karşılamakta çok zorlanacak. O sebeple bu enstrümanların geliştirilmesi ihtiyaç var. Kamu özel sektör işbirliğinin güçlendirilmesine de ihtiyaç var.
Dünyayı da konuşalım. Dünyada da Türkiye'de de nasıl politikalar var? Çünkü e, özellikle pandemi sonrasında aslında yatırımcının tercihleri de değişti. Gayrimenkul alırken de tercihler değişti. Sonrasında tabii ki Türkiye açısından bir deprem ülkesi olmamız birçok e, aslında ev seçerken, gayrimenkul seçerken, yatırım yaparken tercihleri de değiştirdi. Ama dünyada da e, özellikle durumu konuşalım isterim. Özellikle aşamalı konut, oralarda da ne durumda, yurt dışındaki gayrimenkul edindirme sistemleri ne durumda? E, Türkiye ile birlikte onu da değerlendirelim isterim.
Şimdi gelişmiş ekonomilere baktığımızda Avrupa'ya, Amerika'ya belli şehir merkezlerinde çok dinamik bir yaşam var. Ciddi bir yapılaşma var ve pahalı bir yapılaşma var. Bir de şehirlerin çeperlerinde kasaba hayatları var. Yani gittiğinizde hani bizde kasaba hayatı yok artık Türkiye'de. Yani köy hayatını geçtim, hani kasaba hayatı yok. Yani tarımsal anlamda köy şehirlere ciddi, tabii bu sanayileşmenin getirdiği bir şey. Yani son yüz yılda e, sanayinin böyle belli alanlarda yoğunlaşmasıyla insanlardan hızla bu merkezlere göç oldu. Niye? İşte hem iş fırsatını burada buluyor, sağlık burada, okul burada, e, sosyal anlamda birçok olanağı burada bulabiliyor, şehir merkezlerinde bulabiliyor. Ama bunları biz kasabalara yayamadığımız sürece, yani Almanya mesela gidip bakalım, şehir merkezini görürüz. Hani bu ticaret merkezleri diye geçer. Oteller vardır, fuarlar vardır, e, büyük plazalar vardır, A V M'ler vardır. Bu kadar. Hayat nerede? Hayat şehrin dışında, kasabalarda, beş binlik, on binlik, on beş binlik nüfusların olduğu minik minik ilçelerde. Burada neler sağlanıyor? Bir defa bakıyorsunuz binalara, ya e, tek katlı, iki katlı müstakil evler ya da üç dört katlı yatay yapılaşmanın olduğu kasaba hayatı. İşte e, sağlık imkanları var, ne bileyim okulları var, üniversiteler var, üniversitelerin departmanları var. E, kendi kendine yetebilen bir yaşam alanı oluşturulmuş. E bunu yaptığınızda bir defa fiyatı bir yaymış oluyorsunuz. Fiyat bir dolayısıyla bir geri çekilmeye e, yönelik gidiyor. E, insanlar daha yaşanabilir alanlarda hani o nefesi her anlamda alabilir vaziyette oluyor. Çıkıp gezebiliyor, çocuklarını rahat gezdirebiliyor. E, bir de tabii kasaba hayatının getirdiği toplumsal anlamda, ahlaki anlamda da bir güçlü bir yapılaşma da var. Hani bir dayanışma var. E, şimdi şehir hayatında sosyal anlamda da bir yozlaşmayı tetikleyen unsurlar çokça ortaya çıkıyor. Bütün bu faktörleri yan yana koyduğumuzda hani güzel bir ifade okumuştum. Arza çok güzel bir şekilde yayılmamız gerekiyor.
Evet.
Avrupa bunu başarmış. Amerika da bunu başarmış. Ee, biz de başarabiliriz. Bizim çünkü iklimimiz ve coğrafyamız buna çok daha müsait.
Evet. Ee, son olarak söylemek istediğiniz, özellikle gayrimenkul sektörüne, konuta, aşamalı sisteme, konut sistemine, gayrimenkul edinmeye dair ilave etmek istediğiniz şeyler varsa dinlemek isteriz sizden.
Tabii e, biz şimdi aşamalı konutun haritasını çiziyoruz. Biraz daha bunu hani bir e, sektörel iş modeli olarak bu model ortaya konulmak istendiğinde hangi unsurların özellikle iyi çalışması gerektiği konusunda bir e, modelleme çalışıyoruz şu an. Önümüzdeki aylarda da bunun bir lansmanını yapacağız. Tabii burada kamudan beklediklerimiz var regülasyon anlamında. İşte özel sektöre girecek firmalarda işbirliklerini işte ne bileyim e, mesela gayrimenkul, proje gayrimenkul yatırım fonları adı altında bir düzenleme bekleniyor mesela S P K'nın. Bu düzenleme bu sektör için çok büyük önem arz ediyor. Bunun çıkmasını bekliyoruz. E, işte bu işi yapma, yapacak olan firmanın tabii ki güvenilirliği önemli ama bunun regül mevzuatsal anlamda da desteklenmesi vatandaşımızın biz tasarruf finansman sektöründe olduğu gibi hani otuz iki yıllık bir e, geçmişe sahip bir sektörün kanunu beş sene önce çıktı. Ha, hiç çıkmayabilirdi. Şey, dört sene önce çıktı. Hiç çıkmayabilirdi. E, ama teşekkür ederiz, buna ciddi emek verdi düzenleyen kurumlar. Ama e, burada da suistimallere de imkan vermemek lazım. Fırsat tanımamak açısından bu düzenlemelerin de hızla ortaya konulmasını biz de katkı sağlamak istiyoruz. İlgililerden de bekliyoruz. Çünkü bu alanda da talebin yüksek olduğunu, insanların doğru anladığımızı, insanların ihtiyaçlarını burada doğru öngördüğümüzü de sahadaki e, uygulamadan da net bir şekilde alıyoruz. E, vatandaşımızın yatırıma ihtiyacı var. Tasarruf, tasarruf ederek yatırımı yapmaya ihtiyacı var. Vatandaşın aynı zamanda barınmaya ihtiyacı var. Çünkü tasarruf edemeyen, yatırıma dönemeyen bir para ne yazık ki hızla tüketime yöneliyor. E neye yöneliyor? İşte ne bileyim iPhone'un en çok en son çıkan ürününe yöneliyor. Ne bileyim işte şu ürün çıkmış şunu alalım.
Kesinlikle.
E bir de şimdi kendi empati yapalım. Yani evi alamayacağını düşünen bir genç kardeşimizin elde ettiği maaşından elde ettiği, gelirinden elde ettiği parayla tasarruf etmeye ihtiyaç duymayan bir genç ne yapacak? Gidecek, harcayacak. E harcama neyi tetikleyecek? Tasarrufumuzu düşürecek. Neyi tetikleyecek? İthalatımızı arttıracak. Neyi tetikleyecek? Geleceğe dair çok da böyle bir hane beklentisi olmayan bir gençliğin yetişmesine sebep olacak. Hani bütün bu açılardan hem ekonomik hem de sosyal hem de güvenlik, deprem güvenliği, yani deprem ne yazık ki bizim çok yeni yaşadık. Çok önemli bir e, e, meseleyi konuşuyoruz. Yani hayati bir meseleyi konuştuğumuz bir yerde yapılaşmayı da hızla böyle şehir dışlarına taşıyacak bir e, dönemi, sağlam zeminlere taşımayı konuştuğumuz bir dönemde e, bu, bu ve benzeri modelleri bizim geliştirmeye, temelde de bir vatandaşı daha ev sahibi yapmaya yönelik bu işi bir kampanyaya çevirmemiz lazım.
Mesele tabii.
Hani mesela gençler bir çalışsın bakalım. Yarışmalar düzenleyelim. Bir kişi daha ev sahibi yapacak bir model çalışsın getir. Yani modellemelere ihtiyacımız var. Hani şunu da şu hataya da düşmememiz gerekiyor. Zaman zaman duyuyorum. Bu model şurada var mı? Veya şu model şurada var mı?
Ya tasarruf finansman sektörünün dünyada birebir modeli var mıydı? Yoktu. Ama bugün tasarruf finansman sektörü iki bin yirmi dörtte iki yüz milyarın üzerine ulaşmış bir büyüklükte bir sektörden bahsediyoruz. Bize ait, yani ülkemize ait model, modelleme. Dolayısıyla gençlerimiz, bilhassa inşaat mühendisi arkadaşlarıma sesleniyorum. Ee, endüstri mühendisi arkadaşlarıma sesleniyorum. İşletmeci arkadaşlara sesleniyorum. Fikri olan bütün arkadaşlara esasında aslında sesleniyorum. Konut edindirmeye dair bir fikirleri varsa bu konuya kafa yorarak tabiri caizse saçmalasınlar. Hani hiç böyle ya böyle bir şey olur mu olmaz mı düşünmeden fikirlerini ortaya atsınlar. Mesela bize başvurursa ben bundan çok memnun olurum. Web sitemizden mesela başvuru alabiliriz veya doğrudan da bana da ulaşabilirler. Çünkü ben şuna inanıyorum. Bizim gençlerimiz, bizim Anadolu'nun irfanı çok kuvvetli bir defa. Bizim marka fikirleri de ihraç etmeye artık. Yani hep ihracat konuşuyoruz ya, ürünümüzü aldık ihraç et. Bizim fikirlerimizi, modellerimizi artık, yani ürün ihracını artık bir, evet tamam bir üst segmente geçelim. Üst seviyeye geçelim. Nedir o? Fikir ihracı, model ihracı, sistem ihracı. Hani bunları konuşur vaziyete gelecek bir özgüvene de sahip olacağız inşallah.
Fuzul Holding Yönetim Kurulu Üyesi Faruk Akbal, çok teşekkür ediyorum efendim değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz ve böylelikle konut sektörünü konuştuk, gayrimenkulü konuştuk. Gayrimenkul raporunu burada noktalıyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.